Evet değerli.
Adam hem hepimize ahmak diyor, hem anayasayı ihlal edeceğini söylüyor. Buna yönelik harekete geçen bir tane savcı yok.
Dedik ki krizdeki ekonomi. BİSAM'ın Haziran iki bin yirmi dört araştırmasına göre açlık sınırı on dokuz bin kırk dört lira, yoksulluk sınırı altmış beş bin yedi yüz seksen dört lira, asgari ücret on yedi bin iki lira. Yani artık neredeyse normal ücret olarak kabul edilen asgari ücret bile açlık sınırının yüzde on altında. Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Trading Economics veri analizinin yaptığı araştırmaya göre Türkiye yüzde yetmiş bir nokta altı yıllık enflasyonla Arjantin ve Suriye'den sonra dünyadaki en yüksek üçüncü enflasyona sahip ülke oldu. Peki demokrasi ne durumda? Adaletin olmadığı bir yerde demokrasiden söz edilebilir mi? AİHM kararlarını tanımayan, Anayasa Mahkemesi kararlarını hiçe sayan, adaletin tamamen araçsallaştırıldığı ve bu ülkeyi yirmi iki yıldır yöneten, kesintisiz yöneten bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. İnsanlar iki cümle etti diye gözaltına alınıyor, tutuklanıyor değerli arkadaşlarım. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yaptığı araştırmaya göre iki yüz beş kadın erkekler tarafından katledildi, yüz on yedi kadın ise şüpheli ölüm olarak kayıtlara geçti. Evet, ne diyoruz? Kadın cinayetleri politiktir. Sayın Roj Giresun, buyurun.
Sosyal Demokrasi Vakfı'na davetleri için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Sosyal Demokrasi Vakfı bin dokuz yüz doksan dört yılında sosyal demokra-, demokrasinin tanıtılması ve geniş kitlelere yayılması yanında toplumumuzda çoğulcu ve özgürlükçü demokrasinin bütün kavram, kural ve kurumlarıyla yerleştirilmesi, emeğe, insana ve doğa, doğaya saygı anlayışının yaygınlaştırılması, özgürlük, eşitlik, dayanışma, adalet, barış ve dürüstlük gibi değerlerin tüm insanların ortak anlayışı olarak benimsenmesi, sosyal devletin ve demokrasinin geliştirilmesi için çalışmalar yapmak amacıyla kurulmuş bir vakıftır. otuz yıldır Ülkemizin gerçeklerini de dikkate alarak sol muhalif karakterinden ödün vermeden sosyal demokrasinin evrensel ilkeleri ve toplumsal yaşamımızın gelişmesi, gelişmesi doğrultusunda katkı vermeye çabalamıştır.
Sosyal Demokrasi Vakfı'nın otuzuncu yıl dönemini kutluyoruz. Bence SODEV çok önemli bir etkinliğe imza attı. Kars'ta bütün Türkiye çapında yapacakları etkinliklerin ilkini başlattı. Bana da böyle bir davet geldiğinde hem toplantının içeriği hem de yapılma yeri itibarıyla koşa koşa geldim. Kars önemli bir serhat ili ama aynı zamanda konuşmanın içeriği, panelin içeriği ekonomik kriz ve yozlaşan demokrasi üzerine. Bunun bir Türkiye tarihsel analizini yaptık. A K P döneminde yaşananları organize ettik, konuştuk. Ama çok daha önemlisi bundan sonra hep beraber ne yapılacak? Yani demokratik muhalefete düşen görevler nedir? Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen görevler nedir? Ve yeniden inşa sürecinin e, anahtar kelimeleri nelerdir? Bugün bunları konuştuk. Son derece katılımcı ve güzel e, bir etkinlik oldu. Salon ağzına kadar doluydu. Umut kazandım. Öyle döneceğim Kars'tan. DEM bu memlekette altı milyon yurttaşın oyunu alan bir e, siyasal parti. A K P geçmişte DEM'le ya da DEM'in öncüleriyle beraber politika yaptı. E, ama daha sonra onlardan ayrıldı. DEM'i şeytanlaştırma politikalarına girdi. Adeta bir Kürt A K P'ye oy verirse makbul vatandaş, DEM'e oy verirse bölücü. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Dolayısıyla bu şeytanlaştırmanın Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman bir tarafı olmayacak. Olmadı. Bundan sonra da olmayacak. DEM bu memlekette altı milyon yurttaşımızın oyunu alarak mecliste yönetilen saygın bir siyasal partidir. Elbette farklı düşündüğümüz noktalar vardır. Ancak DEM'i şeytanlaştırmak, ona oy veren altı milyon yurttaşı da şeytanlaştırmak anlamına gelir. Toplumun daha fazla bölünmeye değil, tam tersine birleşmeye ve dayanışmaya ihtiyacı var. Bunun da sözcüsü olmaya gayret ediyoruz. Türkiye dünyanın en büyük tarım potansiyeline sahip ülkelerden bir tanesi. E, tohumu var, güneşi var, toprağı var, çiftçisi var. E, ve üstelik de bundan çok değil yirmi beş yıl evveline kadar e, bütün dünyaya tarım ürünü satan bir ülke niteliğindeydi. An itibarıyla bütün siyasi tartışmalardan uzak bir şekilde rakam vereyim ben. Tarımsal ham madde dış ticaret açığı yirmi milyar dolara ulaşmış durumda. Ee, yani artık Türkiye buğdayı, arpayı, ayçiçeğini, nohutu, mercimeği, e, soyayı, mısırı, pamuğu, et ürünlerini dışarıdan alan bir ülke. Buna daha fazla tahammül etme durumumuz yoktur. Çökertilen tarımı yeniden inşa etmek lazım. Bunun da e, ana hatları bellidir. Yani bu gökyüzü altında yeniden her şeyi icat etmeye, yeniden keşfetmeye gerek yok. Tarımın nasıl çökertildiyse doğru politikalar uygulanarak da ayağa kaldırılması mümkündür. Bunu da kendi programımıza yazacağız ve hep beraber yapacağız.
Türkiye çok ağır bir ekonomik krizle karşı karşıya, çok büyük bir bölüşüm kriziyle karşı karşıyayız. Milyonların, işçilerin, emekçilerin, bütün toplumun çok ağır bir yoksullaşma süreci yaşadığı bir dönemdeyiz. Aynı zamanda demokrasinin bütün kırıntılarının bile ortadan kaldırılmaya çalışıldığı bir süreçteyiz. Böylesi bir dönemde hem e, ekonomideki bu tabloyu, milyonların geçim derdinin çözümü noktasında nasıl bir mücadele, nasıl bir e, dayanışmanın gerekli olduğunu hem de Türkiye'nin demokratik geleceğinin inşa edilmesi açısından e, önemli konuşmaların, katkıların olduğu güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Bu etkinliğin e, ülkemizin aydınlık geleceğini kurma mücadelemizde, gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet mücadelemizde e, bir kat, önemli bir katkısı olacağına inanıyorum. E, iki yıldır, iki yıl aşkın bir süredir gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için bir mücadele yürütüyoruz. Şimdi yeni bir dönemini başlattık. İşte yirminin üzerinde kentte işçi buluşmaları yaptık, bölge mitingleri yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta Mersin'de, dün de İzmir'de binlerce işçi arkadaşımızın katıldığı büyük bir işçi buluşması gerçekleştirdik. Çarşamba günü İstanbul'da Saraçhane Meydanı'nda bir işçi buluşması yapacağız. Ekim ilk haftası meclis açılıyor biliyorsunuz bir Ekim'de. Ondan sonra da Ankara'da büyük bir miting gerçekleştireceğiz. Ve başta vergide adaletin sağlanması ve bununla ilgili meclise verdiğimiz kanun teklifinin meclisten geçmesi, gelirde adaletin sağlanması, ekonomideki bu kara tabloyu tersine çevirecek, ortadan kaldıracak politikaların hayata geçirilmesi için mücadelemizi büyütmeye kararlıyız. Ankara mitingimiz de bu açıdan önemli. Herkesi kendi bulunduğu bölgede, iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda bu mücadeleye, bu yürüyüşe güç vermeye çağırıyoruz.